Merhaba, bugün size Comfortline marka kol dayamanın ne kadar sağlam olduğunu göstermek için bir video çekeceğiz. Ee, bir el kantarı vasıtasıyla yük uygulayacağız ve ne kadar kuvvete dayanabildiğini şeffaf bir şekilde göstermeye çalışacağız. Öncelikle cihazımızın kalibre olduğunu görmek için beş litrelik bir suyu ölçeceğiz. Şöyle gösterirsem beş kilo yüz yirmi yüz otuz gram gibi bir şey. Hemen hemen doğru diyebiliriz. Şimdi kol dayamaya yük uygulayacağım. Şöyle önce bir dara alıyorum. Kemer vasıtasıyla yükü uygulayacağız. Şöyle çekmeye başladım. on altı, on yedi, yirmi iki kiloya kadar çıktı. Bırakıyorum. Gördüğünüz gibi sapasağlam yerinde duruyor. Şimdi bir de yukarı yönlü kuvvet uygulayacağım. Önce bir dara alıyorum tekrar. Şimdi çekmeye başladım. on altı, on yedi, yirmi kiloyu bir gördü. on dokuzlarda kaldı. Gördüğünüz gibi formunu yine hiçbir şekilde e, bozmadı. Yerinde duruyor. E, sağlamlıkla ilgili gelen soruları e, cevaplamak adına böyle bir video çektik. İlerleyen dönemde konular yine belli odaklara yoğunlaştıkça onlar için de videolar çekeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.